Başladı mı? Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün ördeklere sürpriz yapacağız. Ördekler biraz psikolojisi bozuldu susuzluktan. Havuz almıştık. Havuzda patlak çıktı. Kuramadık. Yıkanamıyorlar. Kirli olunca çok rahatsız oluyor. Yağmur yağdığında da dışarıda yıkanmaya çalışıyorlar. Şimdilik leğene su dolduracağız. En azından yaza kadar idare etsin çünkü büyük havuz yapacağım onlara taştan. Şuraları toparlayacağım. Otları çekeceğim. Ondan sonra havuza suyu dolduracağım. Onlar da belki saklarım ördekleri, kümese kapatırım. Havuza suyu doldurduktan sonra leğene, ondan sonra açarım.
Hani sürpriz olsun diye değil mi?
Bu yeşillikleri yine şey yaparlar ya. Tiftiklerler. Oynarlar.
Kenara koy, oynarlar onlar. Hem yiyorlar hem oynuyorlar. Seviniyorlar, mutlu oluyorlar yeşilliklerle.
Cico'yu yakalayayım. Dur kız. Bu dişi olan. Sabahları uyanıyor. Çok aç bu, hiç doymaz. Geliyor kapıya gagasıyla vuruyor cama. Keyifsiz. Su yok diye keyifsiz kaç gündür.
Filiye da kıskandı.
Bunlar da kıskançlar.
Kapanıyor ya bunlara. Niye?
Görsünler mi? Doğru.
Görsünler ya, saklama şimdi. Kucağına aldın diye Filiye nasıl sinirlendi. Zaten şimdi sen onu doldurdun mu içine dalar. Bak.
Buraya git suyu aç.
Çek bunları çek. Yeri iyi ya. Ağacın dibine koyayım mı? Niye? Suyu döküyorlar bari ağacın dibine.
İyi orası.
He?
Ora çok iyi. Ağacın dibine o suyu gerek yok ona. Bostanımda ne yeşillik koymuşlar, ne nane kalmış, ne maydanoz, ne de çilek. Hepsini yemişler, bitirmişler. Bunlar yamyam gibi ya. Değirmen gibi öğütmüşler. Freya. Kızım. Cina. Cina. Kızlarım.
Bu su onları idare eder, en azından üstü kirli kalmasın. Üstü kirli olduğu zaman saatlerce içme suyuyla uğraşıyor üstünü temizlemek için. Burada yıkanır bari. Eşleşemiyorlar da bir de burada da çiftleşiyor. Freya koş, suyu kapat. Koş. Uy. Geliyor bak, yavaş yavaş geliyor. Biliyorlar.
İçine ne döküyorsun suyun?
Sirke döküyorum biraz. Pire bit varsa iyi gelir.
Tavuklar da içiyor burada. Kenara
Şunları da doldursaydın keşke.
dolduracağım. Şuradan çek bak, onlar geliyor şimdi yavaş yavaş. Buraya bakıyor. Freya ne yapıyorsun sen burada? Çık dışarı.
Gelin kızlarım gelin. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Gel.
Kendileri keşfetsin suyu.
Cü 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 cü.
Yakından çekiyor. <laughs> Geri geldi şimdi.
Nasıl mutlu oldular? Sığmıyor ki ikisi bir. Büyük leğen olacak büyük. Havuz patlamasaydı.
Olmadı bir ufak havuz alırız yine ya. <laughs> Bak. Öldürdün öldürdün boğuyor. Ördekleri çek. Şşt. Lan ördekleri çek. Temiz suyu çok seviyorlar. Temiz suda çiftleşmeyi bayılıyorlar. Bak gördün mü, temizliyor kanatlarını. Gece de yatarlar bunun içinde.
Üşümüyorlar da maşallah.
Mutlu oldunuz mu? Kızım nasıl yıkıyor kendini bak.
Tertemiz oldu.
Cina çık kızım oradan. Cina. Cina gel buraya. Cina gel buraya. Cina buraya gel. Cina çık oradan. Gel kız. Cina atar mısın onu ağzından? Pis Cina.
Tavukların kümesinin dizaynını da değiştirdik. İçeriği temizledik. Yeni talaş serdik. Buraları düzelttik.
Kirletmişler mi tekrar? Kirletmişler mi?
Siyah tavuğun yeri değişti ya, o yumurtlamayı kesti. Beyaz tavuk yine aynı yere yumurtluyor. Koltuğun tepesine çıkıyor da. Diğer iki tavuk yeri değişti diye strese girdiler galiba. 2-3 gün sonra yumurtlarlar yine. Bak bu da külde banyo yapıyor. Kendini yıkıyor. Onda da pirebit varsa gider. Nasıl mutlu oldu hayvan ya.
Çiçeklerimi yemişler, bitirmişler. Sen gideceksin onun değerini alacaksın, biz ona yeni alacağız, vereceğiz.
Leğen fiyat. <coughs> Havuz var. Havuz alırız.
Şunları da çek.
Oh oh oh. Bak bu bütün piresini bitini varsa atar. Kül.
Oh ne güzel yıkadım. Bak bak bak.
Şey yapalım. Bir daha çıkarsa kül kümesin içine dökelim. Akıllı kız ya. Mızdık.
Yardım gitmişler dekorasyonu. Çiçekleri Nasıl yemişler, çiçekleri bitirmişler.
Bak. Islattınız beni. Temiz suya bayılıyorlar. En büyük fantazileri. <laughs> Suda eşleşebiliyorlar. Dışarıda fazla eşleşemiyor. Bu düşüyor, ters dönüyor.
Isırıyordular.
Şu hortumları da sökerim. Burayı iyice toparlarım. Bugün ördeklere biraz rahat ettirelim dedik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kapat abi.